Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan. Daha önce kanalıma gelmemiş olanlar için ben hayatımı çekiyorum. Yani hayatıma dair beni ben yapan her şeyi çekiyorum. Bu bir sadece seyahat ya da sadece yemek ya da sadece o, sadece bu videosu değil, her şeyin videosu. Çünkü hayatın içinde her şey var ve ben tek tip bir insan değilim. O yüzden deneyimlediğim her şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım izlerken de keyif alırsınız. Şimdi bu videom adından da anlayacağınız üzere bir valiz açma videosu, valiz yapma videosu değil. Çünkü ben hazırlarken çekmedim, çıkarırken göstereceğim neler aldığımı. Şimdi ben bir eğitimdeyim. Bu eğitimde 4 gün sürecek ve bunun için eğitimin bizi gönderdiği bir yer var. Ve burada otelde kalıyoruz. Önceliğinde oteli göstereceğim, sonra valizimi göstereceğim. Ve şimdi sizlere kısa süreli bir seyahat için hazırlanabilecek en hızlı valizi nasıl hazırlayabildiğimi göstereceğim. Daha doğrusu içine neler koyduğumu göstereceğim. Ama öncesinde bir oda turu yapalım. Evet, giriş kapısına geldik. Bizi valizim karşılıyor. Şimdi valizimin yanına geçiyorum. Kapıya doğru sırtımı veriyorum. Burada iki tane birer kişilik yatak görüyorsunuz. Eğitimde birlikte eğitim aldığımız arkadaşlarımdan bir tanesi burada kalıyor. Diğerinde ben kalacağım. Her odada iki kişi kalacak şekilde ayarlamışlar. Aynalar iki kız kaldığımız için çok işimize yarayacak. Sabah servisiyle başlar makyajımızı falan rahat rahat yapabiliriz burada diye düşünüyorum. Dolaplar da gayet güzel, boş. Şimdi burada yedek yastık var, askılık var. Kıyafetlerimi göstermeyeceğim. Altta yine iki tane dolap var. Bir dolap benim, bir dolap arkadaşımın ama buna gerek bile yok. Çünkü zaten çok sevdiğim bir arkadaşım. O yüzden hani ortaklaşa da kullanabiliriz. Şurası şöyle. Burada bir kasa koymuşlar özel eşyalarımız için. Bence gayet yeterli yani. Sonuçta bir eğitim için tutulabilecek güzel bir otel tutmuşlar. Buradan banyoya geçiyoruz. Banyo tuvalet bir zaten. Bu şekilde duşakabinine. Sonrasında burada da güzel büyük bir aynamız var. Burada da ihtiyacımız olduğunu düşündükleri el havluları, işte küçük sabunlar. Bu neymiş? Yani genellikle şampuan, vücut losyonu, işte el sabunu tarzı şeyler oluyor. Bu ne? Bu dikiş seti, tarak. Orada törpü var. Burada kulak çöpü var. Kulak çubuğu diyorlar galiba. Ayakkabı süngeri var. Aşağıda yine tuvalet kağıdı yedek olarak herhalde. Bir de yedek havlusu var. Bir de şurada hemen tuvaletin yanında böyle bir telefon var. Artık acil durum şeyi neyse burada havluları var. Buradan geldiğim yere. Sadece şu alan çok dar. Ama geçemeyeceğimiz kadar mı? Hayır değil. Şimdi size havuzunu göstereceğim ama zaten şu an Kasım ayındayız ve burası biraz soğumaya başladı. Yani Kıbrıs olarak söylüyorum, ada olarak. Şurada, şurası.
Gayet güzel. Yani yazın gelindiğinde hani çok da rahat burada aslında kalınabilir bence. Şimdi de valizimi açmaya geçiyoruz. Çünkü valizimi hazırlarken çekemedim. En azından açarken çekeyim dedim. Video konusu da bu oldu işte. <laughs> Evet, sonunda bir yer ayarlayabildim. Yani ışığı da sürekli yanlış yakalıyorum. Bakın arkamdan mesela lambanın ışığı parlıyor ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü diğer yerler daha karanlık kalıyor. Hızlıca çekelim videomuzu. Olmadı direkt valize doğru yönlendiririm ben kamerayı. Benim valizim böyle. Aslında küçük ve emektar bir valiz. Şimdi kameranın yönünü değiştireceğim. Çünkü arkadan gerçekten ışık vuruyor. Şimdi valizimin dışarıdan bakıldığında sadece tek bir fermuarı var eninde. Onu açtım. İçerisinde yine gözleri var. Hani içerisinde fermuarları var. İlk fermuarsız bölümü boşaltıyoruz şimdi birlikte. Burası yine soğuk olacağı için şöyle bir eşofman aldım. Çünkü ben çok üşüyen biriyim. Ve böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu düşündüm. Şöyle. Bunları açıkçası akşam giyeceğim çünkü gerçekten üşüyorum. Birazdan hazırlanır, duş alır falan yatarım videodan sonra. <laughs> Sonra belki lojmana gideriz. Hani bir otele götürmezler bizi. Sonuçta eğitim alıyoruz falan diye düşünüp Cimri Canan devreye girdiği için bir tuvalet kağıdı aldım. Deodorant aldım. Çantamda da rolon halini taşıyorum normalde. Ama bu sefer işin garibi onu unutmuşum. Sonra böyle büyük elim için bir havlu aldım. Bu daha çok plaj havlusu. Çünkü bornoz gerçekten benim küçücük valizimi çok fazla yer kaplıyordu. Sonra poşeti sarılmış haliyle şöyle bir şey ayna aldım. Çünkü dediğim gibi ben buranın aslında lojman, o eğitim aldığımız yerin lojmanı sanıyordum. Ama otel ayarlamışlar. Sağ olsunlar. Çok düşünceliler. Böyle kurumları, yerleri, kişileri çok seviyoruz biz. Şarj aleti çıktı ki ben bunu unuttum sanmıştım. O yüzden buna da ayrı sevindim. Sonra yine cimri ben. Gidip bir şampuanı getirmek, işte onun dökülmesi, akması bir şey olması ya da taşıyıp yorulmam yerine şöyle küçük gratislerde, Watsons'larda, Eva'larda falan satılan böyle boş kutular oluyor ya, bazıları fısfıslı falan oluyor, içinde set oluyor falan. Sadece boş kutu. Ona bir şampuanın bir duş jelimi doldurdum. Ama zaten burada varmış. Demek ki bunları kullanmama gerek kalmadı demek istiyorum. Ama ben yine bunları kullanırım çünkü onlar vücudunda alerji yapabilir. Neden yapıldığını bilmiyoruz. Toptan dolduruyorlar ya küçük küçük kutulara. Ama bu onları almayacağım anlamına gelmiyor. Her gittiği yerde böyle şeyler alan kişiler. İç çamaşırlarım var. Tabii ki bunları göstermeyeceğim. Onu geçiyorum. Bir tane büyük havlu göstermiştim. İşte vücudum için duştan sonra bornoz yerine kullanabileceğim. O da plaj havlusuydu. Bir tane yüz havlusu getirdim. Burada da havlu varmış ama Bir de bir tane peştemal aldım. Şimdi normalde ben saçlarımı kestirmeden de önce uzunken de ne yapıyordum? Tarıyordum, hemen o şekliyle çıkıyordum. Ya da eğer hava biraz sert esiyorsa, hani rüzgar falan varsa saçıma tişört seriyordum. Yani sarıyordum yani tişörtle falan. Ya da bunu seriyordum. Bu ne? Peştemal. Yani Türk hamamına gittiğinizde vücudunuza kadınların, erkeklerin beline falan sardığı havlu. Bu peştemali saçıma sarıyorum ve hafifçe böyle yavaş yavaş o hani bir süre sarıyorum, sonra çıkarıp tarıyorum, sonra geri sarıyorum. Bu sayede o ıslaklığı tamamen alıyor ama taranmış da oluyor. Saçım yorulmuyor. Bence denenmeli. Şimdi iç gözüne geliyorum. İç gözünde çok fazla çorap var. Hem küçük çorap var, hem külotlu çorap var, hem ten rengi hem de siyah var. Çünkü bu gideceğimiz işten dolayı size dolabı gösterirken kıyafetlerimi göstermeme sebebim de oydu. Yani etrafında logo olmasa dahi modelini falan görünmesi bana çok etik gelmiyor. Bu çoraplar da ondan dolayı zorunlu. Yani bu aldığım eğitim iş, mesleki eğitim gibi düşünebilirsiniz. Eğitim bittiğinde işe başlıyorsunuz bu eğitim üzerinden. Bulunduğum adada. Belki burası üzerinden daha farklı ülkelere de gitme fırsatım olur. Şimdi çok yatağa kaydırmadan, sizi de düşürmeden hemen o iç gözünü geçiyorum. Çünkü burada sadece çorap vardı. Ve iç kapaklı yerine geliyorum. Evet. Burada göstermek istiyorum. Birkaç parça uzun kollu aldım. Böyle. Üstümdekinin tam laciverti, birebir aynısı. Şöyle hani V yaka, V yaka, gömlek yaka olan bir uzun kollu daha var. Ve şunlar var. Ben dedim size üşüyorum ben. Üşürüm yani. O yüzden bunları da aldım. Duşa gireyim çıkayım. Ayaklarım kurusun, bunları giyeceğim. Sonra bir kızlara giderim. Hani yan odalara falan giderim. Uyumadılar. Bir bakacağım edeceğim. Topuklu ayakkabılarım var. İşte giymek zorundayız biz topuklu ayakkabıyı. Spor ayakkabı, babet falan giyinemiyoruz. Topuklu zorunluluğu var. Minimum 8 santim, maksimum 12 santim olmak zorunda. Önü arkası kapalı olmak zorunda. Bu tarz kuralları var çalıştığım yerin. Diş macunum Philips'in düzleştiricisi ki bence gerçekten çok iyi ve çok hızlı. Yakmıyor saçımı. Yani diğerlerine kıyasla hani böyle çıtır çıtır yapmıyor yani. Normal yumuşacık bırakıyor. Kafam kadar bir deri makyaj çantam var. İçinde sadece makyaj malzemem var. İçinde bir de küçük tarağım var. İçinde de saç var. O yüzden çok ayrıntılı göstermek istemiyorum. Böyle tatlı küçük bir tarağım var. Ve tamamı makyaj malzemesi. Bu arada ben makyaj malzemesinin altına baz olarak herhangi bir şey sürmeyip sadece bunu sürüyorum.
Bu. Bu ilaç genel olarak sivilcem çıktığında sürdüğüm bir ilaçtı. Tek tük zamanlarda sürerdim ya da yaramın beremin üzerine sürerdim. İz kalmazdı. Sonra bir ara ablam dedi ki bunu dedi makyajına da sürebilirsin. Şimdi benim cildim ne çok yağlı ne çok kuru. Orta halli bana kadar bir şey yani ama bunu sürdüğümde bir baktım cildim kurumaya başladı. Yani kurutarak demek ki iyileştiriyor. O yüzden yağlı olduğunu hissettiğimde onu hissediyorsunuz. Hissetmeyen yoktur zaten. O zaman bunu kullanıyorum. Üstüne makyaj yapıyorum. Yani bence deneyebilirsiniz. Özellikle yüzünde çok fazla yara bere olanlar için, çok yağlı olanlar için bunu kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Ben yüzüme bayağı bocalıyorum. Özellikle duştan sonra yapıyorum bunu. Sonra o şekilde bu kalıyor. Ondan sonra hani bir süre geçtikten sonra artık makyajımı yapmam gereken zamanda tek o nemlendirici olan herhangi neyse onu sürüyorum. Sonrasında makyajımı yapıp gidiyorum zaten. Tertemiz iş bitiyor. Son bakayım. Bu arada ben her şeyi anlatmışım. Başka bir şey kalmamış. Diğeri de zaten kol çantamda pasaportum, kimliğim, ehliyetim, telefonum, kulaklığım, küçük küçük tokalar, param vesaire. Yani bence almamız gereken herhangi başka bir şey yok. Seyahat dediğim bu kadar olur. Kıyafetleri zaten aldık. Kendi kıyafetlerimle, sivil kıyafetimle geldim. Spor ayakkabım zaten var. İşte yedek çoraplar, iç çamaşırları ve makyaj malzemem, düzleştiricim, tarağım. Yeterli. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beğenmediyseniz de yorum yapmayı ya da belki bir tavsiyeniz vardır. Onları bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Öpüldünüz.